Tam Minecraft'ın karanlık yüzü videosunu hazırlıyordum. Son 2 dakikası falan kalmıştı ama o anda YouTube'dan bir bildirim geldi. Minecraft kendi kanalına Minecraft monthly serisi için yeni bir video atmıştı. Ve bu videoda çok önemli ve ilgi çekici bir konuyu konuşuyorlardı. 1.21 güncellemesi için yeni bir blok gelecekti. Üstelik çok yakında. 1.23 güncellemesinde, evet artık noktalarla falan uğraşmayacağım, anlarsanız siz. 1.23 güncellemesinde ilk eklendiği günden beri işlevsiz olan Trial anahtarına işlev gelecekti. Bu da uzay videosunun tekrardan elden geçirmem anlamına geliyordu. Wubui benimle aynı fikirde olup Armadillo güncellemesi olarak adlandırdığı 1.25 güncellemesi için Armadillo'dan sonra ikinci büyük özelliği de duyurdu. Peki uzatmadan konuya geçeyim. Oyuna Vault, yani Türkçesiyle kasa adında yeni bir blok gelecek. Bu blok sadece Trial Chambers'ta bulunacak ve sizin aldığınız Trial anahtarıyla açabileceğiniz bir şey olacak. Tüm oyuncular açabiliyor ama her oyuncu sadece bir kez açabiliyor. Yani şöyle, siz bir kez açtınız diyelim, İkinciyi açamıyorsunuz. Ama arkadaşınız gelirse o tekrardan açabiliyor. Aslında anlatımına bakılınca bug'lı gibi. Çünkü ben sürekli yan hesaplardan falan girerim, açarım. Sonra ana hesabımı atarım, sınırsız eşya olur. Ya da arkadaşım açtıktan sonra ben arkadaşıma çıkan eşyaları lootlarım. Yani bunlara çözüm bulunursa bayağı iyi olur. Ama şöyle de bir dezavantajı da var ki Trial Chambers'da 10-15 dakika falan oynayınca zaten kral olarak çıkıyorsun. Elmas mı dersin, aletler, zırhlar falan mı dersin, her şey. Ve bu bloktan ultra mega bir şey çıkmadığı sürece elbette ilgi görür. Ama abartılacak kadar bir şey olmaz. Videoda gösterdiklerinde büyülü demir aletler çıkıyordu ki yanlış. Bu yanlış bir şey arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi elmas set olabildiğiniz bir yerde size demir aletler veren bir şey için kimse uğraşmaz. Ama eğer ki arkadaşlarınız bütün Trial Chambers'ı yağmaladıysa sizin de yağmalamanızı engellemeyecek. Çünkü sizin için de bir şeyler mutlaka kalacak. Kırmadıkları sürece. Tabi bu videonun sonunda Wubui'den fake yedim. Gerçek sandım bir an.
It's just too bad that this feature is never coming to Minecraft. Shame. Wait, hang on. It is coming to Minecraft! Very soon in Snapshot Preview and Beta!
Yani çok yakında Snapshot ve betalarda göreceğiz. Bana da içerik çıkmış olacak. Pazartesi günü yeni video atar mıyım atmaz mıyım bilmiyorum. Keyfime bağlı. Videoyu hazırlarım ama. Neyse o zaman like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.